Mert, iş yerinde herkesin uzak durduğu, sessiz ve soğuk biri olarak bilinirdi. Kimse onunla konuşmak istemez, herkes onu kibirli ve duygusuz biri olduğunu düşünürdü. Oysa Mert, sanılanın tam aksine, sıcakkanlı, vefalı ve samimi bir insandı. Bunu yalnızca patronu fark etmişti. Patron, Mert'e herkesten daha samimi davranır, ona güvenir ve sık sık sohbet ederdi. Bu yakınlık, iş arkadaşlarının kıskançlığını artırıyor, Mert'e karşı olan soğuk tavırlarını daha da belirgin hale getiriyordu. Mert'in Aslı'ya karşı içinde bastıramadığı bir aşk ve sevgi vardı. Fakat Aslı da herkes gibi ondan uzak duruyordu. Bir gün, şirketin geleceğini belirleyecek kadar büyük bir sipariş alındı. Patron bu işin tüm sorumluluğunu Mert'e verdi. "Bu işi ancak sen başarıyla sonuçlandırabilirsin," demişti. Projenin bir kısmında Aslı görevliydi. Fakat farkında olmadan Aslı çok kritik bir hata yaptı. Mert hatayı fark ettiğinde artık iş patrona teslim edilmek üzereydi. Bu hatayı Aslı ve Mert'ten başka kimse bilmiyordu. Patron raporu incelediğinde uyumsuzluğu fark etti ve öfkeyle Mert'e döndü. "Nasıl böyle bir hata yaparsın?" Ofis buz kesti. Mert suskundu, çünkü sevdiği kadının hatasını söyleyemezdi. Aslı, hatanın kendisine ait olduğunu biliyor ama bunu itiraf etmeye cesaret edemiyordu. Patronun yüzü karardı. "Senin gibi dikkatli biri nasıl böyle büyük bir hata yapar? Mert, seninle yollarımızı ayırmak zorundayız," dedi. Tüm suç onun üzerine kalmıştı. Ofiste fısıltılar başladı. Bazıları gülümseyerek birbirine baktı. "Zaten fazlaydı bu şirkette," dediler. Mert hiçbir şey söylemeden masasını topladı. Kimseye bakmadan çıkış kapısına yürüdü. Aslı, bu işte Mert'in suçsuz olduğunu bilen tek kişiydi. Hatanın kendisine ait olduğunu ve Mert'in onu korumak için bu suçu üstlendiğini yalnızca o biliyordu. Ama yine de sessiz kaldı. Mert kapıdan çıkarken kimse arkasından bakmadı. Aslı tüm gerçeği anlatmak istedi ama sanki boğazına bir şey düğümlenmişti. "Bir kelime söyleseydim, sadece bir cümleyle her şey değişebilirdi," diye fısıldadı. Aslı Mert'in boş masasına baktı, sonra kalkıp onun sandalyesine oturdu. Masada kalan dosyalara, kaleme, kahve bardağına baktı. Masanın köşesinde küçük bir kağıt parçası duruyordu. Üzerinde Mert'in el yazısıyla sadece tek bir cümle yazılıydı: "Hatalar bazen sessizce düzeltilir ama izleri hep kalır." Aslı kağıdı elleriyle tuttu. Gözlerinden yaşlar süzüldü ve fısıldadı: "Bazen en büyük suç, gerçeği bilip sessiz kalmaktır."